Var ya, yarın büyük gün biliyor musun? Yarın büyük gün. Allah nasip ederse yarın ben bir kontrata imzalayayım. Sen o zaman gör biraderini.
İnşallah inşallah. Hadi bakalım.
Aynen.
Süper.
Ulan keçi. Ulan keçi.
Ne?
<laughs> Bu sefer var ya sonunda kardeşinle gurur duyacaksın.
E, duyuyorum zaten.
Ver, çak, çak, çak.
Ne oldu?
O ne lan?
Ne oldu?
Güney. Oğlum bu ne?
İnanmıyorum.
Güney. Oğlum bu ne lan? Arkadaşım. Şşş.
Ne oldu? Ne?
Ölmüş. Ölmüş. Güney ölmüş. Allah kahretsin ölmüş. Allah kahretsin. Allah kahretsin ölmüş. Allah kahretsin ölmüş. Hayır ya, imkanı yok, bir daha olmaz. İmkanı yok, bir daha olmaz. Bir daha mümkün değil, böyle bir şey yapamam ben. Bir daha mümkün değil, böyle bir şey yapamam ben. Gel. Gel buraya. Kuzey gel. Kuzey kaçıyoruz. Sessiz ol. Sessiz. Sessiz ol. Sessiz Kuzey kaçıyoruz. Hayır. Hayır yakalarlar bizi. Hayır yakalarlar. Yürü. Geç direksiyonun başına. Hadi. Hadi bu sefer sen de. Hadi. Hadi Güney.
Hadi. Güney. Oğlum ben... Güney.
Bana bak. Ben tekrar içeri giremem. Anladın mı beni? Ben tekrar dört sene yatamam. Tam her şey yeniden başlayacakken bu olmaz. Olmaz, ölürüm ben. Duydun mu beni? İmkansız Güney. Güney lütfen. Lütfen. Lütfen lan. Hadi. Hadi.
Oğlum içkiliyim lan ben. Ya, alkollüyüm ben. Vallahi yani ehliyetim yok. Ya, yanarım. Şş, oğlum Güney. Lan yanarım dedim ben sana. İnfazım da yanar. Ya yatmadığım zamanları da üstüne koyarlar. Duydun mu beni? Bu sefer kurtulamam. Ölürüm ben. Ölürüm ben. Güney. Hadi. Hadi. Hadi gel.
Hayır. Hayır. Hayır.
Hayır. Hani biz kardeşlik lan? He? Hani sen benim için canını verirdin? He? Ben senin için yaptım. Sen de benim için yapsan ne olur? Hayır.
Ben mi dedim sana içki iç diye? Hayır. Senin salaklığının cezasını çekmeyeceğim. Hapislerde sürünmeyeceğim.
Biliyordum. Bir de senden duymak istedim. Artık kardeşim değilsin.
Duydun mu beni? Hı?
Senin gibi bir kardeşim yok artık benim.
Sen.
Adamın durumu iyi mi?
İyi iyi. Bir şey yok.
Arabada çok hasar var mı?
Yok.
Eyvallah. Ne yapalım? Ne? Ne yapalım?
Bana gidelim. Ya da Tuncer abiye gidelim.
Tuncer abi.
Sen nasıl istersen kardeşim.
Şunları arkaya atsana.
Gel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.